Arkadaşlar merhaba. Bugün Ready or Not oynuyoruz. Atilla, ben, Yahya ve Batuhan'la beraber. Atilla bizi çok kibarca lobiye taşıdı, sağ olsun. Görüyorsunuz şu anda hala dürtüklüyor. Bak bana da mı lololo? Bakalım çiftlikteki işleri çözebileceğiz mi?
Abi dediğim gibi adam teslim almıyoruz. Uyarı da yapmıyoruz adamlara.
Yok.
Direkt vurun.
Tamam. P K K'lı P K K'lı vurur gibi vuracağız hepsini.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Aynen. Acıma yok. Mühimmat yeterli.
Vallahi sekiz tane P doksan şarjörüm var.
Olmadı bıçak buralar. <chuckles>
Şey ama Suriye'ye giriyor ya.
Ben B'ye gidin B'ye.
<laughs> Rush B.
Ha, of. Sanki Zeytin Dalı harekatı amına.
Ya aga bizim gibi iyi oyunculara böyle muamele yapıyor ya bu yapay zeka, benim moralim bozuluyor.
Ama çok, ama bazen çok anlamsız şekilde ölüyorsun.
E ya.
Hı.
Evet be şimdi.
Ben önden koşuyorum böyle.
Koş sen koş. Deli keçi. Bu kim? Atilla mı? Atilla.
Sağ taraf bende. Temiz.
Benim önümdeki kim ya? Atilla sen misin bu?
Lazer açıp kapıyorum benim.
O Batuhan.
Ha, Batuhan'ın arkasındayım ben, tamam.
Üstünde yazmıyor mu bir different?
Ben kapattım onu ya. Sinir oluyorum ona.
Yok benim için iyi oluyor ya.
Ben kapattım onu.
Ben de.
İçerisi karanlık pek gözükmüyor. Sağ taraf bende çıkıyorum.
Aa solu hemen solumda ikinci adam varmış lan. Rezillik.
Ati düştü.
Rezillik. Çok güzel düşmüşüm ama.
Ne oldu?
Bir dakika ya.
Varillere doğru.
Atilla nasıl düştü ya ilk saniyeden? Restart, restart.
Ben burada hiç iki adam görmedim çünkü. Boşluğuma geldim.
Vardı vardı orada üçte olduğu da oluyor.
Abi, bak orada e, tünele girdiğin an bak ilk sağ ben döndüğümde diğerisi devam etmesi gerekiyor. Benimle aynı he?
Diğerisi ne lan?
Ben de aynı adama baktım. Sıkıntı orada.
Aynı, işte orada sorun vardı. Ben o adama bakarken sen aslında devam etmen gerekiyordu.
Evet. Şimdi yapacağım.
Yine lobiye mi gidiyoruz yoksa yeniden mi oynuyor?
Yok yok re- try again yapıyorum.
Re restart.
Ha tamam.
Ee, şey T tuşuna basın da birbirimizin kamerasını görelim. Hatta şey yapalım, buddy yapalım. Ben Atilla'yla yola çıkayım. Batuhan'a, e, Batuhan sen Serdar abiyle çık yola.
Biz ne body oluyor şimdi?
Bak T, T'ye bas, kamerayı bana ayarla Batuhan.
Ee,
Ben sana ayarladım. Birbirimizi görelim.
Aynen. Ben ben Atilla'ya ayarladım kamerayı.
Direkt sana, sana ayarlandı.
Ben kim ayarlayayım?
Sen Yahya'ya.
Sen bana ayarla. Senle ben beraber çıkıyoruz.
Tamam.
Abi gel gidelim.
Sağ tarafa bak Serdar abi. Orada olabiliyorlar işte.
Oğlum, o- oradan mı giriyor şimdi?
Oraya.
Nereden giriyor?
Yok yok, oradan girmiyoruz ama oraya bakman gerekiyor çünkü oradan da adam çıkıyor.
Ha.
Tamam, e, şu an tünel, bak tünelin içi gözükmüyor. O yüzden dikkat et tünele.
Oğlum şey atak mı flashbang?
Ha.
Gaz,
Şey mi yapıyor?
Atayım, gaz atıyorum.
gaz salla direkt gaz.
Bir gaz salladım.
Hay amına.
Kesin kimse yoktur ha.
He, gaz attık ya.
Serdar abi sağ çıktığın an diğeri devam etsin.
Öksürüyorlar bak, öksürüyorlar.
Devam et Batuhan, devam et. Aynen. Aynen.
Bir tane indirdim.
Tamam düştü. Karşı tünel temiz.
Tamam bak, e, beni görüyorsanız eğer bu tünelden aşağı inebiliriz ilk önce.
Ha, gördük. Batuhan
Yürüyün hadi. Her, hepimiz aynı yerden gidelim. Götçü benim, ben arka bende.
Önden ben gidiyorum.
Alın hızlısın.
Ben sola çıkıyorum, birisi sağ tarafa çıksın.
Şey gidelim artık.
Biz sağa gidiyor. Burada da çıkışa gidiyor. Burada kimse yok.
Tamam.
Bura temiz. Benim lazer açılmıyor ama onu anlamadım.
Temiz.
Onun bir harfi vardır.
Ya bastım da olmuyor, açılmıyor.
Ben ben Y'yi atadım ona. Yeni tuş ataman gerekiyor ona.
O zaman şey o z- ya da şey e,
Mouse.
Default yok, default yok.
e, E R yok E R lazeri de almış olabilir.
Var mouse beş.
Sağ taraf ben varım.
Ya ne oluyor?
Ben Defire'a dikkat edin.
Bana mı dedin gülüm?
Tamam.
Köprü.
Öf, gözükmüyor lan buraya.
Sağ tarafa dikkat et. İşte zor gözüküyor.
Bunun ayarı yok mu hiç ya?
Hama ayarını düşürmek, yükseltmek lazım.
Serdar, Serdar abi sol tarafa sol taraf temiz gerekiyor.
Dur iki dakika bekleyin de ayarını yapalım hemen. Dur tek tek. Orası hiç gözükmüyor oğlum bir şekilde.
Ben hamayı yükselteceğim biraz.
Yaptınız mı ayarı? Ben geçiyorum ayara.
Bir dakika, bir dakika.
Nasıl oluyor mu ayarlar? Bir şey görmüyorum ki dur. Advance.
Zor tutuyorum kendimi gitmek için.
<chuckles>
Nerede oğlum bu?
Yok.
Helderhead bulamıyorum ben ya.
Ben de bulamıyorum.
Neyi?
Neyse o zaman birazdan bakalım beyler. Şu anlık bir böyle idare edelim o zaman.
Helderhead'in Türkçesini bulamadım ama.
Ben çıktım.
Alt kat da boş.
Mer- Tamam. Merdivende bir kişi düştü.
Doğduğuna pişman oldu.
Ark arka aşağı unuttunuz bak, aşağıyı unuttunuz arkamda.
E, kimse yok. Baktım kimse yok.
Yok amına. Olsa ateş ederdim.
Tamam.
Dur.
Hadi gidelim.
Tamam. Çıkın. Adamı ben alıyorum. Sen devam et.
İndirdim, indirdim, indirdim. Ama adam tetik oldu.
Az bekleyin beni, geliyorum.
Tamam.
Tamam ya, burası temiz ya, geliyorum.
Serdar abi acelesi var maşallah.
Yok la buradayım ben.
Farkındayım abi, arkandayım.
Atilla'yı bekliyoruz.
Arkan bende.
Eyvallah.
Pek güvenmiyor de neyse.
Friendly Fire'a dikkat et.
Çıkıyoruz mu, ne yapıyor?
Bekle, Atilla'yı bekliyoruz.
Ha.
Benim şey ateş ettiğim parmak havada geziyorum.
Tamam.
Size sıkmamak için.
Tamam, devam edebiliriz. Merdivene dikkat edin adamlara.
Tamam.
Hiçbir şey gözükmüyor ya.
Gece görüşün önemli.
Vallahi işte o yüzden.
Vallahi ben görüyorum.
Ses.
Cayır cayır görüyorum.
Oğlum sesler geliyor. Kim kime sövüyor?
Aa, fuck. Yanlışlıkla geldi.
Aa ne örüyorsun?
Ne yaptım bize?
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Bize flash.
Farkındayım ama.
Eyvallah.
İyi misin?
Adam bile küfür etti.
A- at.
Yamuluyorum. Hah düzeldi.
<chuckles>
Abi yavaş. Orada kesin biri vardır, dikkat et.
Dur çözeceğiz onu şimdi.
Ben arkandayım.
Tamam.
Ge şey atsanıza, gaz atsanıza.
Atayım.
Gez neyle atılıyor?
Dur ben atıyorum.
beş beş numaraya bas.
Attım.
Dur bende de şey var.
Lan dur aynı yere ikinciyi atma.
Yok ben şey attım böyle top.
Sting o şey attık. Eee,
Sersemletici.
aynen.
Aynen.
Sağ taraf bende.
Ha lan bunun silahı yokmuş. Sivil vurduk ha.
M- Dışarı dikkat et Batuhan. Adamlar çıkabiliyor dışarıdan.
Silah yok.
Arkandayım.
Lan kim attı lan onu? Korktum ama.
Tuzak vardı bu kapıda.
En
Tuzağı patlatıyor musun sen? Dur dur dur. Yukarıya dikkat et. O şey yere geldik.
Tabii ki de dikkat.
Batuhan dikkat et yukarı.
G yere geldik.
Lan. Az siktir arkamda.
Aa ben de öldüm.
Nereden vurdu ama hiç anlamadım ama.
Neredeydi o?
Nereden vurdu o?
Ben de öldüm. Bilmiyorum nereden vurdu onu.
Pusuyor işte buraya.
O hem beni aşağıda vurdu tünelde. Buyurun cenaze namazına.
Ati senle ikimiz mi kaldık? Öf.
Abi sen
Friendly fire.
Eyvallah ya. Eyvallah ya. Eyvallah ya.
İyi misin? İyi misin?
Atilla geliyorum demedim mi ben sana?
İyi var. Abi nereden geldin nereden bileyim ben? Orayı yeni gördüm ben. Pardon.
Kamerayı niye açmıyorsun?
Evet kamera açıkmış. Yahya'yı izliyordum. O zaman öldüğünden beri kameraya bakmıyorum. Biz niye geldik buraya? Hadi ne yap?
Tam burayı temizledim mi? Burası temiz. Aşağı ineceğiz.
Oradan aşağı inebiliyorsunuz.
Şurada bir yer daha var. Buraya bakmadık.
Bahçede sağ. Oraya baktı Ati, Ati baktı oraya.
Bakalım.
Balkondan aşağı indim. Çok güzel mangal var.
Aynen.
Tam köşeye koymuşlar.
Sol taraf aynen oradan aşağı inebiliyorsun.
Buradan gidilmiyormuş.
Zort. Ulan böyle mis gibi villada oturuyorsun. Hala itlik uğursuzluk peşinde bu insanlar ya.
O sayede
Ya bu böyle villada nasıl oturacaksın yoksa?
yani ya ya ağzından aldım.
Orada adam var, adam var, adam var.
Hı. Bir zamanlar vardı.
Nerede? Vay amına koyayım.
Police, hands in the air.
Buna ne olmuş lan?
Polis.
Got a civilian down here. Put your hands where I can see it. Hands up now. Contact down. This is the police. Hands up.
Önce sık, sonra sorgula.
Şey oldu ya bende. Öbür oyun.
Sivilmiş lan.
Abi siz zaten sivil bırakmadınız ki.
O saatte orada gezmeseymiş ya ya.
Bak zaten her rescue all civil görevi fail zaten.
O düştü abi zaten. İki civilian gönderdiniz öbür tarafa.
Allahu Akbar.
Bizi asker yapanım ben.
Threat eliminated.
Bir daha nah çağırırlar bizi göreve.
<laughs> Bu şey var ya, Rus OMON OMON var ya, Rus OMON'lar. Ee, yani Rus polis özel harekatı.
Onlar hiç şey yapmıyor zaten.
Adamlar adamlar amına koyayım operasyon yapıyor. yedi kişi rehine var. yedi kişi rehine var. iki tane de suçlu var. Operasyon bitiminde on beş tane ölü var.
Ya
Kendilerinden de ölüyorlar.
Bizim, bizden hiçbir farkı yoklarmış.
Ya şu anki durumdan farkları yok, evet.
E ne yapayım?
Ben gayet memnunum.
Gel gel Atilla, yukarıda açılmamış kapılar var. Gel kır.
Bence restart atalım abi. Boku çıktı. <chuckles> Ben şu an map'i geziyordum.
Vesaire şeye bir çözüm bulmamız gerekiyor ya. Çok karanlık olma olayına bir çözüm bulmamız lazım.
Put your hands in the air.
Yukarıda mısın sen?
Onun ayarını yap ayarını yapabilsek.
Yukarıdayım yukarıdayım. Açılmamış kapılar var bir sürü.
Hands up.
Hands up. Drop. Get on the ground now.
Press neutralized.
Police, hands up. Down on your knees.
Friendly Fire'a dikkat edin.
Dur dur söyleme söyleme, vuracak bak bak. Ulan laf ağzımda bitmedi amına. Söyleme vuracak dedim. Söylediğimiz halde vurdu adam beni ya. <laughs>
Çok güzel vurmadım ama bir anda tak.
Ya. <laughs>
Bu arada böyle vursam.
Kim o?
Kim lan bizi sıkıyor? Kim lan o?
İndi.
Nerede o?
Şuradaydı herif. Heykelin oradaydı. Lazer tuttuğum heykel var ya, onun orada adam var.
Ha.
Altında öldü, vurdum.
Neyse atlayamıyorum uğraş.
Hala bir ayak sesi duyuyorum. Binanın içerisinde. Sol taraf. Oo.
Oy bu güzeldi bak.
Adam güzeldi.
Bak bu güzeldi.
Cartel şeyi geldi.
Ne yapıyoruz? Headquarters try again.
Ben denerim.
Ben de.
Deneyek de şu ayarı bir yapalım ya.
Hadi bakalım bu sefer kazanalım.
Kim ateş ettiyse.
Ya Allah bismillah hadi. Kazan mübarek olsun. Ben kamerayı Serdar abi ayarlıyorum.
Ben de sana ayarlıyorum. Niye? Çünkü buddies.
Allah, Allah razı olsun.
Ben Atiye ayarladım.
Ben de sana ayarladım.
Bak benim buddy'mi bir daha vurma yoksa senin ayaklarını tavana asarım çocuk.
Hands up. Do it
Şu sağ taraftaki kapıya.
Gidiyoruz lan, bekle bekle bekle.
Aa, bunu bırakıp devam ediyorum ileri.
Kapı bende tamam.
Bekle bekle.
Tünele dikkat et bak, yalnız başına girme.
Sen birini mi gördün orada?
Tamam, bekliyorum sizi.
Ya, yok yok ben oraya bakıyorum. Serdar abi e, şey tünelde kim var şu an?
Ben
Atilla
Oğlum biz öbür yerdeyiz. Siz nereye gittiniz ki?
ben kapıyı tutuyordum işte. Hani biri daha çıkar diye arkadan.
Girdik şeye. Atilla'yla.
Tamam.
Buradayız. Birini rehin, bak birini tutukladık, vurmayın ha. Şurada bak, ağzımızın önünde. Şurada bak. Görüyor musun?
Geldim içeri.
Lan!
Tamam tünelin aşağısından girelim o zaman. Yine ge- e, yukarıdan çıkarız tarafa.
Serdar abi biz buradan gidelim o zaman.
aynı yere çıkıyoruz oğlum, bu Atilla vurur bizi ya. Aynı yerden ilerleyelim.
Geliyor musunuz?
Ya, bir dakika, Yahya'yı arıyorum.
Arkandayım.
Dördümüz de mi oradan gidelim?
Ya ya gidelim gidelim.
Hadi bismillah gidelim.
Adam mı o?
Demeye kalmadı, ateş etti.
Vallahi adam mı o? Vurdum.
Adamı madam yaptık ulan.
Bu sefer bekledim ama.
Bak tek başınasın, dikkat et bak.
Yo, ben gittim yanına gittim. En azından beni vurmayacağı garanti.
Adamda fal varmış ya.
Öf.
Affirmative, entry team.
Korktun değil mi lan?
Yok. Vallahi durdum.
Ya bu tüneller bizi çok oyalıyor ya.
Geldik ama doğru yere.
Oğlum ateş etmeyin bana, geliyor.
Yahya'yla biz. Solundayım Yahya.
Abi içeri gözükmüyor benim tarafımdan.
Ben bakayım mı?
Çok karanlık oğlum burası, gözükmüyor ya.
Ben, ben çıkıyorum, sen merdivene doğru çık.
Okey.
Hayır hayır, şu ilk önce solu kontrol et.
Kaçtı.
Tamam bırak onu, bırak onu, bırak.
Tamam o düştü.
Tamam lan tamam. Ho.
Öldü öldü.
Bir aşağı aşağıya bir kontrol edin.
Farkındayım.
Ben bekliyorum burada.
Aşağı, aşağı ben indim. Aşağı ben indim.
Ne oldu lan?
Abi.
İkinci de düştü.
Ben öldüm.
Farkındayız.
Kim öldü?
Yanımdaki sen miydin?
Yok Serdar abi senin yanındaydı, ben arkanızdaydım işte.
Ha.
Ben Yahya'yı kolluyordum orada aşağı indiği için.
Ben de Yahya'ya bakıyordum. Yahya bir şeye sıktı. Ona bakarken
İşte ben de onu cevap da vermedi.
Dikkat et, dikkatli çık, bir kişi daha olabilir.
Arkandayım.
Threat neutralized. Threat neutralized.
Çok karanlık, hiçbir şey, hiçbir şey gözükmüyor oraya.
Ben çıkayım.
Hadi o zaman gazı bırakacağız. Gece görüşü alacağız oraya.
Onu birazdan alalım ya. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Çok kötü.
Ya da flashlight takacağız silaha.
Ha, flashlight.
Flashlight takalım. Lazım olur.
Ya.
Bak dikkat et bak çok hızlı gidiyor.
Ya.
Yahya işi bitirecek. Öyle gidiyor.
Ya ya gaza geldi, sinirlenmiş.
Benim benim body'mi al.
Vallahi onun hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Aa.
Değil.
Suspect D O A.
Lan suspect mi öldürdün?
Ya. Oğlum öyle bir öyle bir çıktı ki
Bu kafası ne şu an merdivende?
Get on the ground now.
önüme.
Yo ölmemiş ki oğlum.
Gördüm ben.
Yaralı Serdar.
Ölmemiş, ölmemiş. Görev görev sıkıntı yok görevde.
Ya ölecek. Çok. Ölmemiş ahi adam.
Tamam dur.
Tutukladım.
Hands up now!
Tamam, bu tutuklanmış bu.
Ya ya tutukladım. Bak şuraya da ben şey atıyorum. Şu boncuğ, boncuk var ya rubber.
Lan aynı yere atmayın lan. beş yüz tane atıyorsunuz aynı yere.
Abi bana attın ya.
Sana mı geldi?
Ya.
Ben buradayım oğlum.
Görmediğin yere.
Tarihin en kötü SWAT team'i.
Ben bir şey atmadım ki, ben buradayım. Bak adam orada bak.
<laughs> Helal gelip yerine.
Adam orada işte. Lan adam burada.
Peki peki peki.
Hands up now!
Abi hemen koşuyorsun atlıyorsun oraya.
Contact down.
Tam bir toplanalım, neredesiniz?
Burada mutfağa gelin mutfağa.
Yanındayım.
Ben kalbinizdeyim.
Tamam.
Her zaman.
El ele.
Bak biz toplanıyoruz adamlar da toplanıyorlar da dikkat et. Aha. Öldürdüm. Balkondaymış.
Hands in the air!
Abi orası hal. Oraya girmeyelim bence. Adam yukarıdan biz daha onu göremeden o bizi görüyor.
Orada
<clears throat> Dışarıya dikkat edelim. Sağ tarafa çıkıyorum.
bir yerde tutukluyor.
We've got a dead suspect here.
Report.
Hands up. Drop to your knees.
Yahya sana neyse siktir et. Değişiyordu her seferinde pardon. O avluda bir pezevenk vardı da. Heykelin arkasında.
Evet.
Aynen o değişiyor ya.
Gittiğin yönde oluyor.
Abi hala girerken dikkat edin bak.
Ben girmem oğlum oraya. Merdivenin orada duruyor hepsine.
Gaz atın, gaz atın içeri işte. Gaz yok mu?
O merdiveni görecek bir yer buluyorum ben.
Gaz atın, adamlar zehirleniyor. Çekil ben atayım. Çekil, çekil.
Bende gaz yok. Bende boncuk var amına. Boncuk aldık. İşe yarar diye de.
Ben dedim sana boncuk işe yaramaz ya. Anlamıyorsun ki.
Ne, ne diye koymuşlar o zaman.
Tamam gaz attım.
Ha, boğulan biri var.
Gebersin.
Tamam boğulsun.
Drop your weapon! Drop your weapon!
Ama nerede boğuyor ona dikkat et.
Drop your weapon and get
Outsider.
Aga, iki defa uyarımı yaptım insaniyet namına.
Suspect neutralized.
Roger, entry team.
Drop the gun! Don't make it. Threat eliminated.
İki kişi var orada. Oha.
İkinci de düştü.
İki adam öldürdüm mü öldürmedim bilmiyorum.
Ben geliyorum.
Tamam öldürdüm ikisini de.
Tamam.
Ben terastayım ona göre.
Yine dikkat et. Tamam bak ikisini indirdim.
Civilian is down.
Nasıl indirdim ama o.
Gördüm ben gördüm düştü.
Civilian indirdiniz herhalde bir tane.
Şu sivildi galiba.
Yani
Yok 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 ikisi de ateş ediyor deyip neler.
Yok lan.
yok bir tane sivil indirdiniz çünkü puan kesildi.
Şu
Police, hands up!
şu
Ha oğlum ne yapayım öyle bir koymuşlar ki hiç farkı yok ki oğlum siville şeyin.
Onu bir yere koyuyorlar işte. Aşağı iniyorum.
Yazık öldü la garibim. Tüh.
Niyazi oldu. Atma kendini oralardan.
<chuckles>
Ses tanıdık geldi.
Ha.
Aa.
<laughs> Oğlum adım adıma adıma sürülmüş bir kara leke ya.
Bir şey, bir şey diyemedim o yüzden.
Serdar.
Yeter yeter.
Civilian is down but breathing. Notify E M Ts.
İkinci kapıdan geçiyorum.
Dikkat et o kapıya. Atilla'nın dediği adam burada çıkıyor.
Aynen.
Soluna da bak.
Bakın.
Ha, buradan gidiş yokmuş zaten.
Oğlum oyunu bayağı update demişler yalnız. Ben grafikleri öküz gibi kısmak zorunda kalmıştım oynayabilmek için. Y- on beş F P S falan düşüyordu. Şu an gayet güzel yüz yirmi alıyorum. Arttırdım her şeyi. Oyun, oyun şeye benzedi.
Ne oluyor lan?
Çatışıyoruz.
Kim kim?
Birbirimizle.
Suspect eliminated.
Uuu aşağıda aşağıda.
Sen öldün mü lan?
Ha, öldüm.
Ay.
Ha, mission complete, tamam.
Bitti ha. Bitti bitti. Dur dur şunları da tutuyor da.
Yes.
Lan. D H S misin lan bu?
Heh.
Tüh ölüm bile işe yaramadı lan.
Adamın kanı barkod olmuş lan orada. Fıçıda. Serdar sola bak. Arkana. Fıçının altına.
Oha.
Sende de öyle mi?
Evet evet.
<laughs> Barkod ya.
Barkod. Aynen barkod.
Page up'a bas. Page up'a bas.
Recep nerede? Ha şurada.
You failed your objective.
<laughs> Fail object.
Mission niye fail?
Niye?
Ya adamın birisi isim vermek gibi olmasın, Batuhan sivil vurdu.
Ha şu merdivenlerden inen.
Suçum yoktu valla. Eğer Atilla baktıysa benim şeye, görüntüye anlar yani ne demek istediğimi.
Oğlum tek mermiyle ikisini vuracağım diye taradım lan, ben gördüm o anda. Kayıt var elimde, kayıt.
Ben de vuruldum çünkü ne yapalım?
Ben görmedim maalesef.
Gelmediniz desteğe, ikiniz terasta gez.
Seni seni arkadaki adam vurdu. Sen öndekini de vurdun, arkadakini de vurdun.
Yo, öndekini sonradan vurdum. Onu da ben düşman zannettim. Eğilmişti.